Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kitabun nikah. Bu konu nikahla ilgilidir. Ve huve akdun, böyle bir akittir. Yufidu halle istimta'i kulli vahidi mine zevceyn. Her iki eşten birinin diğerinden faydalanma, yararlanmayı ifade ediyor. Yani bu bir akittir. Ve bu akit her iki tarafın, karı kocanın birbirinden faydalanma, cinsel münasebette yararlanmayı ifade ediyor. Alel vecihil meşru, şeriata uygun bir yön ile. Demek ki şeriata muhalefet de var, haramdır, zinadır. Ama bu ise, bu akit onu ne yapıyor? Meşrulaştırıyor ve halal yapıyor. Ve yusennu halel i'tidal. Sünnettir bu. Nikah sünnettir. Ne zaman? Halel i'tidal. Yani eğer aile kurmaya gücü yetiyor ve kendisinde evlenme kuvveti buluyorsa, o arzu, o istek varsa o zaman nedir? O zaman sünnettir. Ve yecibu, vacip oluyor. Tevakan, eğer zinaya düşmekten endişe ediyorsa, eğer korkuyorsa o zaman da ne oluyor? Vacip oluyor. Ve yukrehu, mekruh oluyor, tahrimen mekruh. Halel havfi, endişe ettiği zaman, minel cevri vel udvan, eğer endişe edecek, neyden endişe ediyor? Zulüm ve eziyet edecek, karısının haklarını çiğneyecek. Eğer bu şekilde hani agresif bir adamdır, rahatsızdır, sıkıntılıdır. Böyle bir şey yaparsa bu sefer kadına yazık eder. O zaman ona da tahrimen mekruh oluyor. Demek ki i'tidal, gücü, kuvveti, maddiyatı yerinde ise sünnettir. Eğer zinaya düşmekten endişe ediyorsa vaciptir bu sefer. Eğer zulm ve eziyet edeceğinden endişe ediyorsa tahrimen mekruhtur. Erkanu zevaci isnan. Evliliğin rüknü olmazsa olmazı ikidir. El icabu vel kabul, birincisi icap, ikincisi efendim kabul.
İşte efendim icap, seni falan kesin oğluyla falan kesin kızını sana nikahladım. Mesela hoca adama diyor ki seni falan kesin kızıyla nikahladım. Bu icaptır. Hoca da kabul ettim. O da kabuldür. Bu ikisi, bu icap ile kabul, bu evliliğin rükünleridir. Olmazsa olmazıdır. Bir taraftan icap olacak, öbür taraftan ise kabul olacak. Tabi genellikle bu icabı hoca kızdan vekalet alıyor ve kız adına ne yapıyor? İşte bunu o söylüyor. Yani hoca aslında vekaletle orada iş yapıyor. Sana falan kesin kızını nikahladım diyor. İcaptır. Hoca da onun nikahını kabul ettim. O da kabuldür. Şurutu in'ikad-ı zevaci arba'atun. Zevacın, evliliğin inikat, bağlanması, gerçekleşmesi için şartlar dört tanedir. El-evvelu birincisi ehliyetul akideyn, her iki tarafın akitteki bulunan o ahdeki anlaşmadaki, sözleşmedeki her iki taraf karı koca olacaklar. Ehliyet olacak, ehliyeti olacak, salahiyeti olacak. Ne ile? Bir temyizi. Yani efendim temiz olacak. Birbirinden iyi kötü, sağı solu, yani aklı yerinde olacak. Yani bir tanesi mecnunsa onun temyiz salahiyeti, ehliyeti yoktur. Veyahut da bir tanesi sağir, küçüktür. Efendim sağı solu iyi kötü birbirinden ayırmayacak durumdadır. O zaman o şart gerçekleşmemiştir ve bundan dolayı o nikah olmaz. İkincisi ittihadu meclis-il icabi vel kabul. Bu icap kabul rükündü. O, seni nikahladım, o da onun nikahını kabul etti. Bu ikisi meclis, o bulunan meclis ortam ittihad bir olacak. Yani şimdi efendim Siirt'te bir tanesi dedi ki sana onu verdim. İstanbul'a gittikten sonra saatler sonra meclis farklı, kabul ettim. Bu şekilde olmaz. Yani o meclis ne olacak? Bir anda o diyecek verdim, o diyecek kabul ettim. Fasıla araya girmeyecek.
Üçüncüsü de muvafakatul kabulü lil icab. Yani hoca falan kesin kızını icap, falan kesin kızını sana verdim dediği zaman o koca aday ne diyecek? Muvafakatul kabul. Onu kabul edecek. Yani kabul ettim diyecek. Kabul etmedim derse o zaman o hocanın vermesi işe yaramaz. Demek ki icap yapıldığı zaman bu aday da kabulü uygun, muvafık olacak ona. O rabi dördüncüsü sema'u kullu minel akideyn. Akid yapacakların her bir tanesi işitecek kelamel ahir diğerinin. Yani bu adam sağırdır, duymuyor. Öbürü konuşuyor, dilleri farklıdır. Kimde konuşuyor, kimde duyuyor, kimde anlıyor belli değil. O zaman şart yerine gelmemiştir. Sema'u kullu minel akideyn. Akid yapacakların her bir tanesi işitecek kelamel ahir. Diğerinin sözünü işitecek ve işitmesi de yetmeyecek. Ve fehmuhuma ma yuradu bihi. Maksat nedir? Onu da anlayacak. Hani ortada bir nikah var falan kızdır. Bu kız budur, damat budur. Bunlar belli olacak yani birbirini anlayacak durumda olacak. Şurutu sıhhati zevaci isnen. Zevacın, evliliğin sahih olmasının şartları isnen iki tanedir. El-evvelu birinci şart en tekûne mer'atu kadın olacak mahallen li'akd zevac evliliğin akdini yapmak halal olacak. Nasıl? Eğer süt kardeşi olursa mesela haramdır. En tekûnel mer'atu kadın olacak mahallen li'akd zevac evliliğin gerçekleşmesi için elverişli, yani haram olmayacak. Evlenen kişiye haram olursa evlilik geçerli olmaz. Velev ki nikah kılsa dahi nikah geçersizdir. Çünkü bu kadın ile erkeğin evliliği geçersizdir. Ve sani ikincisi en yahdura akde zevaci şahiden. Akd esnasında bu çiftlerin evlenme esnasında hazır bulunacak şahiden iki tane şahit. Bu iki tane şahit de raculen erkek olacak. Şafii mezhebinde bu zaten bu da öyledir. Ama Hanefi mezhebinde ev raculun ve imra'aten bir erkek iki kadın olsa da olur. Şafii'de bu olmaz. Ama Hanefi'de şahitler arasında bir erkek bir de iki kadın olması lazım. İşte Yani bu resmi nikah geçerli oluyor mu, olmuyor mu? Soranlar oluyor. Normalde resmi nikah olmaya yakındır. Ama bazen resmi nikah iki tane kadın şahit olsa onları kabul ediyor. Halbuki de hem Şafii mezhebinde hem de Hanefi mezhebinde iki kadın şahit için yeterli değil. Veyahut da resmiyette süt kardeşi olsa evlenmelerine bir sakınca görmüyor. Belli şeyler var. Onlar dikkat edilmiyor. Ondan dolayı işte bu zamanda herkes çift nikah kılıyor. Hem resmi nikah hem dini nikah. Ama şu an son zamanlarda müftülük de kıymaya başlamış. Yani müftülük de resmi nikahı kıyıyor. Ve o şartlara da riayet ediyor. Bence isabetli bir karar oldu. Çünkü ayrıca başka şartları da var. وَيُشْتَرَطُ فِي الشَّهِدَيْنِ أَرْبَعُ şurut. Şahitlerin de şahit olabilmesi için dört tane şart gerekli. Yine mesela bunlar belki resmiyette geçerli değil. El hurriyetu hür olacak, özgür olacak. Vel aklu akıllı olacak. Vel buluğu ergenlik çağına ermiş olacak. Bir de ve sema'uhuma ma'an tarafeyil akdi. İkisi de beraber akdi her iki tarafı, hem erkek tarafı hem kız tarafı. Her iki tarafını da duyacaklar. Yani hem duyacaklar hem de anlayacaklar. Yani duymak da belki etmez. Yabancı dil konuşurlarsa ne konuştuklarını bilmez. Yani hem duyacak hem anlayacak. Ayrıca özgür olacak, akıllı olacak, bir de ergenlik çağına ermiş olacak. Demek ki evliliğin sahih olması için, sıhhatli olması için iki şart lazım. Birincisi kadının bu evliliğe elverişli, yani kadın ile erkeğin birbirine nikahı bakımından sıkıntı olmaması lazım. Birbirlerine helal olacaklar. Ortada süt kardeşliği gibi bir engel olmayacak veyahut da başka bir engel, akrabalık gibi. İkincisi de zevaçlık esnasında iki tane şahit erkek olacak veya bir erkek kadın olacak. Ve şahitlerin de dört şartı var. Hür olacak, akıllı olacak, ergenlik çağına ermiş olacak ve akdin her iki tarafını da iki şahit de ne yapacak? Duyacak, anlayacak ne konuşuluyor, ne ediliyor. Sonuçta ortaya şahit oluyor.
Babul muharramati fin nikah. Nikahta haram olan, yani birbirlerine evliliği olmayan. Vel muharramatu bin nassi, nas ile, ayet ile, hadis ile sabit olan haramlar arba'a aşrete, 14 tanedir. 14 tane, 14 kişi vardır ki onlar erkeğe nedir? Haramdır. Seb'un bin nesebi, 7 tanesi nesep ile, akrabalık bağıyla. Ve hunne onlar el ummu annedir. Ve in alet, ne kadar yukarı çıkarsa anne anne, onun annesi, onun annesi. Vel bintu insanın kızı. Ve in sefret, ne kadar inerse kızının kızı, kızının kızı. Vel uhtu kız kardeşi, vel haletu teyzesi, vel ammetu halası, ve bintul ahi erkek kardeşin kızı, yani amcası yeğenine. Ve bintul uhti kız kardeşinin kızı, yani dayı yeğenine. Bunlar 7 tanesi, bunlar muharramat, birbirleriyle abdesti bozulmayan, evliliğe haram olan ve akrabalık bağı. Ve isnetâni, iki tanesi de var bir radai, emzirmeyle oluyor. Aslında iki tane değil bunlar. O geri kalan toplamda 7 tanedir bunlar. Ama ayette bu 7 taneden sadece 2 tanesi zikredilmiş. Onlar da el-ummu el-murdi'atu süt anne vel uhtu minel radai, bir de süt kardeş. Bunlar da haramlardandır. Ve geri kalan o çünkü biraz sonra söyleyecek. Diyecek ki nesepten haram olan ne kadar bir şey varsa süt kardeşlikten de onlar da haramdır. Ve erba'un bil musahareti, ve 4 tanesi de akrabalık. Evlenmeden dolayı akrabalık, hısımlık oluşuyor. Ummuz zevce, insanın eşinin annesi, yani kaynanası. Normalde daha kızla evlenmeden, insan eşiyle evlenmeden kaynanası yani insan onunla evlenebilirdi. Ama kızıyla evlendikten sonra artık ne oluyor? O kaynana oluyor ve kaynana olunca da artık o haram oluyor. Bir de var rabibetu izâ duhile bil ummi. Rabibe, insan bir dul kadınla evleniyor. Evlendiği zaman o dul kadının diğer bir kocadan kızı var. Mesela adam ona herhalde isteseydi daha o anneyle evlenmeden gidip kızı da isteyebilirdi, kız da evlenebilirdi. Ama kızı istemedi, gitti annesiyle evlendi. Annesiyle evlendikten sonra bu sefer ne oluyor? O kız ona üvey kız gibi oluyor. İzâ duhule bil ummi, anneyle ilişkiye girdiği zaman bu adam artık bu kız onun için rabibe oluyor. Arapçadan rabibe, yani üvey kız, artık onunla evlenmek ebedi haramdır.
Yani bir gün olsa da o anneyi boşarsa o Rabibe ile kesinlikle evlenmez. Bir gün olsa da insan hanımını boşasa ama artık o eski kaynanasıyla tekrar evlenemez. Ebedi haram olur. Yine ebedi haram olanlardan bir tanesi ve zevcetül ebi. Babanın eşi. Yani insanın babası ikinci bir evlilik yapıyor. O ikinci adamın, babanın ikinci hanımı o oğlan için, diğer anneden olan oğlan için de oluyor, haram oluyor. Normalde haram değil ama baba evlendikten sonra artık haram oluyor ve haramı da ebedidir. Bir de vazevcetul ibni, insanın oğlunun eşi, yani gelini. Eğer oğlu o gelini boşasa dahi ama yine nedir? O ebedi, o kayınpeder artık o gelini alamaz. Haram olur. Bunlar nasla sabit. Ve vahidetun, bir tanesi de haramlığı var. Min cihetil cem'i. Cem' ikisini beraber yapamıyorsun. Vahiy o da nedir? İhtu zevce, baldız. Zevcenin eşinin kardeşi. Normalde insan iki kız kardeşten hangisini isterse alır. Ama aldıktan sonra bu sefer diğeri ona haram oluyor ama oradaki haramlığı diğerleri gibi ebedi değil. Eğer olur da eşi ölür veya eşini boşarsa bu baldızı almak halaldır. Toplam işte 7 tane oldu. Az önceki neseple 7, o bitti. Ve 2 tane süt emzirmeden dolayı, 4 tane de bu akrabalık bağından dolayı etti 6. Bir tane de baldız dedik. O da cem etme babından etti 7. Hadiste de geçen şudur. وَلَا يُجْمَعُ بَيْنَ الْمَرَةِ وَعَمَّتِهَا. Bir insan bir kızı alıp da sonra da onun halasını bir anda ikisini aynı nikah altında tutamaz. Cem edemez. Aynı baldız gibi. وَلَا بَيْنَ الْمَرْأَةِ وَلَا خَالَتِهَا. Yine kadını ve teyzesiyle beraber cem edemez. Bu ayette sabit değil. Ayette sabit olan baldızdır. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teyzeyi de halayı da eklemiştir. Aynı baldız gibi bir anda ikisiyle beraber nikah yapamaz ama boşandıktan sonra ve öldükten sonra yapabilir. İşte burada üç nokta var. Bazıları söylüyorlar, diyorlar peygamber şari' midir? Şari' şeriatı koyan.
Mesela namazı farz eden kimdir? Allah'tır. Bazıları diyorlar ki yani bir şeyi farz eden sadece Allah'tır. Peygamber dahi bir şeyi farz etmez. Bazıları diyorlar yok, peygamber de şari'tir, o da şeriat koyabilir, o da bir şeyi farz edebilir. Ve o edebilir diyenler bunu örnek gösteriyorlar. Diyorlar ki işte ayette geçen bir adam hem hanımı hem baldızıyla beraber ikisi bir nikahta olmaz diyorlar. Ama teyzesiyle ile halasıysa ayette geçmiyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu kendisi eklemiştir. Demek ki kendisinin böyle bir yetkisi vardır. Ve yahrumu haramdır miner radai süt emzirmeden. Kimler haram oluyor? Ma yahrumu minen nesebi. Nesepten, akrabalık bağından, kan bağından kimler haram oluyorsa, bir adam gidip bir aileden süt içtiği zaman o çocuk, onlar Allah hepsiyle ne oluyor? Hepsiyle akrabalık bağı oluyor. Aynı sanki kan bağı gibi. Ve o saydığımız akrabalık bağından 7 grup, 7 bayan onlar haramdı. Bu süt emen için de o 7 bayan aynısı, onlar da ona haramdı. Yani onun mahremi sayılıyor. Cezakumullah hayran kesira.